Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla Oğlaklara jest videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalımıza abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, canlarım, ciğerlerim, ruhtaşlarım, arkadaşlarım. Jest videolarında ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce tarotla sonra kahveyle devam ediyorduk. Şimdi size genel bir tarot yapacağım. Sonrasında da genel bir kahve yapacağım. Bakalım hangisini daha çok beğeneceksiniz. Bunu benimle yorum kısmında paylaşın. Şimdi sevgili oğlaklar, uzun bir dönemden beridir biraz kaygılısınız ve biraz da endişelisiniz ve bu kaygılarınıza sebep olan kişi ya da kişiler var. Öncelikle bir hedef belirletmeniz gerekir bu kişilerden kurtulmak adına. Eğer ki hedefiniz belliyse bu sefer ne yapacaksınız? Yardıma ihtiyacınız var diye düşünüyorum. Güven konusunda çok problem yaşayan sevgili oğlaklar. Özellikle çok zorlu zamanlardan geçtiniz, sıkıntı yaşadınız. Maddi ya da manevi hiç önemli değil. Bir bel merkezinizde bir problem vardı ve sizin bu problemin kaynağı da güvensizlikten geçiyordu. Şimdi güvendiğin kişileri bir tarafa bırak, güvenmediklerini bir tarafa bırak. Orada en çok bir de güvendiklerini seç. Mesela hani buna güveneyim, buna güvenmem ama buna daha çok güveneyim dediğin kişileri seç. Onların arasında bir tanesi sana yamuk yapıyor. Bu kişi biraz basiretsiz, biraz sıkıntılı, biraz stresli, biraz da gergin. Zaten kendini belli ettirecektir. Sen sınıflandırma yaptığın gibi bunun açığını yakalıysan sevgili oğlak. Çünkü sen öncüsen, sabit fikirliysen, bereketliysen ve akıl gücün diğerlerine göre çok yüksek diyebilirim. Bu kişi daha önceden büyük bir ihanet yaşamış. Ve bu ihanetten dolayı, yani ihanet dediğim zaman hemen karı kocayı aldattı, koca karıyı aldattı, böyle algılamayın arkadaşlar. Böyle algılıyorsunuz gerçekten fıttırıyorum. Böyle algılamayın. İhanetin birçok sınıfları ve saltanatları vardır. Yalan söylemek bir ihanettir. Arkadan iş çevirmek bir ihanettir. Yüzüne dost gibi gülüp de arkadan kuyu kazmak bir ihanettir. Fevrileşmek bir ihanettir. Haklıyken haksız duruma düşürülmek bir ihanettir. Yani benim saltanatımda ihanetin çeşitli yönleri vardır. Bilmiyorum sizde nasıldır. Ve bu kişi ihanet yaşadığı için en yakın dostları, sen, o, bu fark etmez. Herkese darbe vurmaya sanki ant içmiş. Ve bu durumda sen çok sinirlenirsen, çok fevrileşsen, özellikle bu dönemde bunun iç yüzünü ortaya çıkartmaya çalışırsan. Belki kendini sana affettirmek isteyebilir ama kesinlikle affetmeyeceksen. Çünkü oğlaklarda şöyle bir şey vardır. Her zaman tolerans yoktur.
Her zaman af yoktur. Kimse kusura bakmasın. Herkes, yani her koyun kendi bacağından asılıyorsa herkes ettiğinin cezasını çekecek diye bir husumet var. Masum ve iyi niyetli olabilirsiniz. Sizin bu döngünüzü bilen, sizin bu huyunuzu bilen size karşı kullanabilir ve sizi kendine teslim edebilir. Buna dikkat edin. Özellikle ikili ilişkilerde şansınız pek yaver gitmemiş. Mesela aynı anda iki kişiye hissiyatınız olabilir. Aynı anda iki kişiyi çok samimi kendinize görebilirsiniz. Aynı anda iki iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Velhasılı kelam günün sonunda ikili ilişkiler size hiç de iyi gelmiyor. Buna dikkat edin. Birini suçüstü yakalayacaksın sevgili oğlak. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. O beklediğin şey neyse onu suçüstü yakalayacaksın. Ve bunu suçüstü yakaladıktan sonra artık anlayacaksın ki bu kişi senin anan değildi, baban değildi, canın değildi, ciğerin değildi. Sadece değer verdiğin bir kişiydi ve ona verdiğin bütün değerleri uçurumun kenarından atacaksan aşağıya. Çünkü niye? Şimdi her insanın içerisinde iki tane şeytan vardır. Biri örgütleştirir insanı. Yani şöyle, biri emreder, biri de emir alır. Sen sürekli değilsen ki evet benim içimde de iki tane şeytan var ama ben sürekli ona emir veriyorum, bana emir veremez dediğin bir şeyden bahsediyorum. Daha önceden evlenmiş ayrılmış bir dönem, yani 3 yıl ya da 5 yıl gibi bir dönem hayatı böyle harabe gibi giden sevgili oğlaklar, kadın erkek hiç fark etmez. İzleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişebilir. Daha önceden harabeyi yaşamış, daha önceden sıkıntıyı yaşamış, daha önce yüzü hiç gülmemiş bir oğlak burcu olarak bugün yalnızlaştın. Bugün monoton bir hayatın oldu. Bak maraton demiyorum. Monoton bir hayatın oldu. Yani sakin, durgun, sıkıntısız. Evet illaki sıkıntılar vardır ama senin şu anki hayatın, yalnız kaldığın hayatın sanki böyle var ya rutin bir hayat eşliğinde sana yardım ediyor. Ve değilsen ki o günden bugüne o kısır döngüyü yaşadım, o sıkıntıları yaşadım, tek başıma kaldım, ev tuttum, dayadım, döşedim, olmadı, yıktım, bir daha bir mücadele ettim, olmadı ama artık bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım, sadece yiyeceğim, içeceğim, keyfime bakacağım dediğim bir oğlaktan bahsediyorum. Ama unutma, sen böyle sadece yiyip içip yatacağım, çalışacağım, kendim için mücadele edeceğim dediğin anda bir bakıyorsan ki düşmanların çok. Yani herkes yol yürüdü gitti, sen hala yerinde saysan. Peki ne yapacaksan? Bir girişimde bulunursan sevgili oğlak, özellikle şefkatli ve merhametli bir kişiden bir destek alırsan, bu bir manevi destektir. Belki bir akıldır, belki de bir yardımlaşmadır, bilmiyorum. Ama böyle bir kişiden bir destek alırsan ve bu destekle beraber değilsen ki ben evet hata yaptım, kabul edeyim. En güzeli de hatayı kabul etmektir abi.
Ben hatamı kabul ediyorum. Yaşadığımdan da ders çıkarttım. Bundan sonra zamanla ön plana atacağım kendimi. Halamın kızıdır, dayımın kızıdır, cacıktır, çorbadır, amcamın oğludur, dayımın oğludur vesaire. Bunlar evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu, yürüdü gitti. Ben hala yerimde mi sayayım? İşte zaman benim lehime işliyor dediğin anda hemen bir kalkış. Olduğun yerden bir kalkış görünüyor ve sen kalktığın zaman bu düne kadar evet dediğin ne var ise bugün hayır deme özelliği yakalayacaksan. Çünkü niye? Anladın ki senin bir hedefin olması gereki, bir başarının olması gereki. Anladın mı? Ve kabullenirsen, evet başaracağım. Bir kabullenme var sende. Başaracağım. Yeniden bir doğuş fırsatı yakalayacağım. Niye bunu değerlendirmeyeyim abi? Değerlendireceksin ve kendine geleceksin. Bundan sonra önünde her ne kadar da zorlu zaman olsun olmasın sen önüne bakacaksın. Ve netice itibariyle bağlı olduğun bütün dalları kıracaksın. Yani bindiğin dalları değil, bağlı olduğun bütün dalları kendi şahsiyetin için kırırsan, atırsan ve yerle yeksan ediysen. Çünkü niye? Senin buna ihtiyacın var. Senin buna ihtiyacın var sevgili Oğlak. Gelek kahvenize bakalım. Vallahi maşallah kahveniz de dolmuş taşmış. Bakalım sevgili kahve sizlere neler söylüyor canlar, o ciğerler. Biraz kamerayı kendimize doğru getirek. Voilà. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Anladığınız yerler olursa bunu benimle yorum kısmında paylaşın. Sevgili oğlaklar, canlanacağın, kendine geleceğin, içindeki, üstündeki, etrafındaki fazla olan kişileri artık şutlayacağın bir döneme girmişsen. Maşallah, subhanallah. Bir yerden beklediğin bir para var ise bu para iki kişiyle bağlantılıdır. Evet, belki borç olarak istedin. Hani borç olarak istedin, o an ihtiyacın var ve bu kişilere haber gönderdin. Geldi mi? Gelmedi. Çünkü niye? Herkes senin gibi karakterli değildir arkadaşım. Buraya bir değinmen lazım. Onun haricinde halletmen gereken bazı konular var ve sen bu konuların içerisine girdiğin zaman kafan oluyor 1 milyon. Değilsen ki ben eskisi gibi olmak istemiyorum, ben artık değişmek isteyen ve dönüşmek isteyen dediğin anda ışık senin için açılıyor. Özellikle iş yeri işleten sevgili oğlaklar, mucizelere inanırsınız bilmiyorum ama bence mucizelere inanırsınız. Çünkü oğlak burcu olarak mucize kadınıyım ben. Bazı istekleriniz bakıyorsunuz ki kendiliğinden aktı, gitti ve başarılı oldunuz. Bazı isteklerinizin önünde ufak tefek engeller var. Özellikle oğlak, koç, aslan arasında bir iş mevzusu olabilir. Buraya iyi değinin. Çünkü niye? Karşınızdaki kişiler sizi alt etmek adına beyin çelebilir ama siz de beyin çelecek ya da çeldirecek şey yok, mecal yok. Onun haricinde planlarınızı ve projelerinizi yavaş yavaş faaliyete geçireceksiniz. Büyük bir iş yerinde çalışıyorsanız, örneğin bir aşçıysanız ya da aşçı yardımıysanız bu arada ufak tefek kazalara dikkat edin ve sigortanızın olduğundan emin olun. Asgari ücrette çalışıyorum ama benim çalıştığım bana yetmiyor diyen oğlaklar ekstra part time bir iş bulabilirsiniz. Ve bu iş umduğunuzdan daha güzel bir iş. Bakın aydınlık bir iş ve size sürekli sürekli para akışı sağlayacak bir iş. Belki kendi normal işinizde 7-8 saat çalışırsınız. Burada 3 saat çalışacaksınız. Hemen normal maaşınızın yarısını elde etmiş olacaksınız ve bu da sizi canı gönülden kudurtacaktır sevgili oğlaklar. Şansınızın döndüğü bir dönemdesiniz. Maşallah, subhanallah. Özellikle hak ettiğinizi alma vakti geldi mi? Evet geldi. Bugüne kadar ödediğiniz bedeller, ödediğiniz gözyaşları, yani ödediğiniz bedellerin yanı sıra döktüğünüz gözyaşlarını ödeteceksiniz. Evet ödeteceksiniz. Çünkü siz terk edilmeye mahkum değildiniz. Karşınızdaki kişi sizi terk etmiş olabilirdi. Sizi ikilemde bırakmış olabilirdi ama şu an bir geri gelme çabasında. Sadece evet kalbiniz kırıldı mı bu kişiye karşı? Kırıldı ama onu bir affedişiniz görünüyor mu? Hayır. Çünkü yine bir hayal kırıklığı yaşayacağınızdan eminsiniz. Adınız gibi eminsiniz. Bazen kader öyle bir döner ki tıkanmış yolları mucizeyle açar. Bazen kader öyle bir döner ki açılan kapıları da kapatır. Sen şu an tıkanmış yolların mucizeyle açılıyorsa göze nazara dikkat etmen lazım. Çünkü bu dönemde auranın yüksek olduğu bir dönemdesin. Yüzün gülüyor. Ufak tefek olsa da yüzün gülüyor. Yani birinin ya da birilerinin sana bir şey yapmasına gerek yok. Sen zaten kendi kendini tatmin edecek, mutlu edecek ve kendini bir üst seviye çıkartacak kabiliyete sahipsin. Yani biri bana hediye aldı almadı önemli değil. Ben kendimi hediye alırım. Biri beni bir yere davet etti etmedi önemli değil. Ben kendimi zaten davet ettirebilirim. Ben zaten gidip de kendime bir kahve, bir çay, bir yemek ısmarlayabilirim. Yani birilerinin beni mutlu etmesine ihtiyacım yok dediğin bir şeyden bahsediyorum. Ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönemi artık bitirdin. Oraya bir çarpı attın. Şimdi bundan sonra bunalmayacağın, bundan sonra sıkıntıya düşmeyeceğin bazı konuların üstüne de çarpı attın ve bu da senin ciddi boyutta ferahlamana vesile oldu. Şimdi bayram senede 2 defa gelir ama senin bu hafta hep böyle bir bayram havası içerisine girmiş olman ve bu hafta senin için çok güzel, aydınlık, verimli, dengeli, mucizevi haberlerin olması ve sanki böyle var ya herkese iki çift laf söyleyecek ve o lafların da tokat gibi diyecek bir döneme girsen. Bir düğün merasimi var. Sana davetiye gelmiş ama gidip gitmeme konusunda kararsızsan. Konuşmadığın, görüşmediğin bazı kişilerin de oraya gelebileceğine inanırsan, belki de takıp takıştıracaksan, giyip yapıştıracaksan hiç de belli olmaz. Çünkü sen bir oğlaksan neyi nerede yapacağın hiç de belli olmaz sevgili Oğlaklar. Uzun zamandır beri birine kavuşmak istesen, çok böyle arzulusan, hani hedefin bu yönde kavuşmak istiyorsan, sadece değilsen ki artık bu gerginlik, bu ikilem bitsin, gelsin, yeniden yüzümüz gülsün, yeniden mutlu olak. Belki bu kişi cezaevindedir, belki bu kişi yurt dışındadır, belki bu kişi gelemeyecek bir potansiyelin içerisindedir ya da bir yerde yatılı çalışıyordur, gelemiyordur ama sürekli ettiğin dua ne olursun gelsin. Artık yarım kalan bir şeyler tamamlansın. Yani evin içindeki huzur değişsin, evin içindeki para şekli değişsin, evin içindeki o akış, o atmosfer değişsin dediğin bir şeyden bahsediyorum. Tabii ki beklerken belki ufak tefek hatalar yapmış olabilirsin. Sevgili oğlak, kendini bir kurcala. Ben nerede ne yaptım? Belki tarzında bir değişiklik yaptın, ona uygun değildi. Veyahut da konuşmanda bir değişiklik yaptın, ona uygun değildi. Veyahut da bir yerde bilmeden bir hata yaptın, ona uygun değildi. Öncelikle kendinle ilgili olan o hatayı bulman gerek ki karşı tarafa büyük büyük hesaplar ödemeyesen sevgili oğlak. Arkadaşlar, şu görüntüyü bilenler var mı? Ne işe yaradığını. Şimdi bu büyük bir sıkıntıdır ama arkasından sanki ferah geli. Yani evet, şu an büyük bir sıkıntı var. Bu aile mevzusu olabilir, iş mevzusu olabilir, birinin aile kurma isteği olabilir. Veyahut da birilerinin duygularının karışmış olmuş olabilir. Veyahut da bir gerçek vardır, bir ihanet vardır. Bunu duyduktan sonra bir fevrileşme, bir bağırma, bir çağırma da olabilir. Ama bu konu neyse üstünde durmanızı tavsiye edeyim sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şöyle tabağınızı göstereceğim arkadaşlar. O döküldükçe ben yorumumu yapacağım sevgili oğlaklar. Hatta böyle tam görünmedi galiba. Şöyle yapalım sevgili canlar. Şu peçetemizden bir destek alalım. Arkadaşlar bu arada kimler beni nereden takip ediyse yorum kısmında sadece bulundukları şehri yazsınlar. Yurt içinden, yurt dışından, oradan buradan kimler beni nereden takip ediyorsa yorum kısmında bulundukları şehri yazsınlar. Bir. İkincisi de bu videolardan sonra bir çekiliş başlatacağım. Beni sürekli takip eden arkadaşlarım iyi bilir. Ben arada bir böyle güzel jestler yapayım. Çekilişte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videolardan sonra güzel bir çekiliş var ve o çekilişte kazanan arkadaşlarıma ne yapacağım arkadaşlar? Özel yıldızname, hiç yapmadığım bir şey, özel bir yıldızname bakımı gerçekleştireceğim. Tabii ben yıldızname diyeyim ama başka bakımları da isteyebilirsiniz. Sadece çekiliş olduğu zaman mesela Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Videoyu izleyen kişi 3 kişiye göndermek zorunda ve herkesin yorum yapma zorunluluğu var. Bu sayede çekilişi böyle başlatacağım. Evet sevgili Oğlak. Öncelikle resmi bir dairede güzel bir işin var. Bu işinle senin aranda bir şey. Yani bu iş her neyse senin şahsına, özeline ait bir iş. Şu ara biraz yoğunluğun olabilir ama bu sevinç yoğunluğudur. Ve bundan sonra yapacağın işlerde, yapacağın hamlelerde son sözü sen söyleyeceksin. Çünkü hep baktın ki birilerinin peşinden koştun, bir şeyler yaptın ama bunlar tatmin olmadı. Tek süreç, tek hamle, bunlardan kurtulacaksan. Şu an verimli bir dönemdesen. Geçmişten bugüne sıkıntılarını, stresini, kaosunu, karmanı geride bıraktın. Bundan sonra yaptığın ve yapacağın hamlelere odaklanacaksan. Üstünde göz ve nazar çok var. Gördüğün gibi negatif enerjiye çok maruz kalırsan bu dönemde olacak işlerinin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres gibi gibi bir şeyle karşı karşıyaysan bu durumdan dolayı da bana ulaşabilirsin sevgili Oğlak. Küs olduğun yaklaşık 3-4 aydan beridir, belki daha fazla konuşmadığın o kişiyle sanki bir konuşma ihtiyacı duysan, çünkü birileri sizin aranızı bozmuş. Sen bu kişiyle aranı bozan kişiyi tespit ettikten sonra ne yerdeyim ne gökteyim hesabı yapacaksan, yani öyle bir kişi ki yani dokunduramıyorsan, değilsen ki hayır bu yapmazdı, bundan böyle bir şey gelmezdi, bu düne kadar bana nasihat verirdi, akıl verirdi, bu bugün nasıl benimle bunun arasını bozdu gibilerinden taş taşın üstünde bırakmışsan sevgili oğlaklar. Onun haricinde fırsatlar ve paralar var. Ufak tefek olabilir. Kesinlikle demeyin. Sonrasında da birinin birine gizli bir aşkı var. Sen bu aşkı duyduktan sonra o duyduğun kişi, yani sana ilan ettikten sonra benim buna aşkım var, ben buna aşığım, seviyorum, bana destek ol diyen kişiye destek olursan, o yolu aralıysan sevgili oğlak. Dediğim gibi çekiliş için bu videoya şehrinizi yazmanız gerekiyor. Bir sonraki videolarda da, yani yeni haftanın, bu haftayı bitiriyoruz. Yeni haftanın videolarında da canlarım, o ciğerlerim ne yapıyor? Güzel bir çekiliş yapıyor sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.